Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. MasterChef yarışmasından bomba aşk basına sızdı. Her aşk nefretle başlar. Önce birbirlerine girdiler, sonra canlı yayında açıkladılar. Acun Evlendirme Dairesi. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan MasterChef'ten bomba bir aşk basına sızdı. Kısa bir süre önce birbirlerine giren isim, canlı yayında öyle bir şekilde aşklarını kanıtladılar ki, Mehmet Şef bile şok içerisinde kaldı. Çıkan aşktan sonra birçok kişi Acun Medya'ya ve Acun Ilıcalı'ya gönderme yaparak, Acun Evlendirme Dairesi yorumlarında bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen MasterChef yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Son gruptan gelen yarışmacılar, ana kadroda yerlerini almak için kıyasıya bir mücadele vermişti. Burak Kaya ise şaşırtan performansıyla ana kadroya giren isim olmuştu. Milyonların dikkatini üzerine çeken aşksa, geçtiğimiz günlerde birbirlerine giren isimler arasında patladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Geçtiğimiz günlerde Vural, Fatma Nur'un kendisinin iyi bir aşçı olmadığını öne sürerek, şeflere şikayetini dile getirmişti. Fatma Nur ise bu durumu tamamen reddetmiş ve "Şefim alakası yok. Ben sadece buranın bir kuralı olduğunu söyledim, burada 3 dakika market izni veriliyorsa 3 dakikada market kullanılmalı" açıklamasında bulunmuştu. Vural ise Fatma Nur'un konuşma üslubundan rahatsız olduğunu açıklamıştı. Şimdi ise ikili arasında bomba bir aşk patladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Yedek kadroya girmek için savaş veren Vural, balla yemek yapılacağını öğrenince tavuk almak için markete girmişti ama tavuğunu almadan marketten çıkmıştı. Bunun üzerine Vural, tatlı yapma kararı almıştı. Hatasından dolayı modu düşen Vural'a en büyük destekse Fatma Nur'dan geldi. "Yaparsın Vural" diye seslenen Fatma Nur'a Vural ise "Bu tabağı senin için yapıyorum" deyince izleyenleri ikilinin aşk yaşadığına dair yorumlarda bulundular.